Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Osmanlı mutfağına ait közlenmiş patlıcanla yapılan enfes bir lezzet, hünkârların beğendiği hünkâr beğendi yapıyorum. Bunun için 1 kilo kuşbaşı doğranmış dana etim vardı. Dana eti yerine kuzu eti de koyun eti de olabilir. Tencereme aldım. İlk önce harlı ateşte, sonra kısık ateşte etim pişene kadar güzelce kavuruyorum. Eti kavurduktan sonra tencerenin kapağını kapatıyorum. Bir 20 dakika kavuruyorum. Et suyunu çekti. 3 kaşık yağ ekledim. Kavurmaya devam ediyorum. 1 adet yemeklik doğranmış soğan ekledim. 2 adet çarliston biber ve 1 adet kapya biberi de doğradım yemeklik. Kavurmaya devam ediyorum. 2 adet domatesi kabuklarını soyup onları da yemeklik doğradım. Onları da ekledim. Kırmızı toz biber, 1 kaşık domates biber salçası karışık salça ekledim. Bir büyük boy su bardağı sıcak su ekleyip tuzunu atıp tencerenin kapağını kapatıp etler pişene kadar pişmeye bırakıyorum. Ayrı bir tavada, geniş bir tavada 2 kaşık tereyağını eritip 2 kaşık un ekleyip güzelce kavuruyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Bir bardak su ekledim. Soğuk su. Karıştırıyorum. Tuzunu ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber ekledim. Yarım su bardağı süt ekliyorum. Karıştırarak.
Yazın buzluğa attığım közlenmiş patlıcanları çıkarıp doğrayıp attım bu sosun içine. Siz 3 tane patlıcanı bıçakla delin, fırına atıp közleyin. İsterseniz ocağın üstünde de közleyebilirsiniz. Kabuklarını soyun, ince ince doğrayın ve bu sosun içine atıp biraz da patlıcanları kavuruyorum. Bir su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri ekledim. Kaşar peyniri eriyene kadar kavuruyorum. Güzelce kavurdum. Kaşar peynirler eridi. Hünkar beğendimizin beğendisi ve eti pişti. Son kez karıştırıyorum beğendiği ve servis tabağına alıyorum. Biz ailecek çok beğendik. Sizin de beğeneceğinizi garanti ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.